Arkadaşlar selamünaleyküm. Türkiye mi Mısır'a karşı geri adım attı yoksa Mısır mı Türkiye'ye karşı geri adım attı? Neden şimdi normalleşiyoruz? Öncesinde ne olmuştu? Doğu Akdeniz'deki haklarımızdan vaz mı geçiyoruz? Bu videoda tüm bu soruların cevaplarını net bir şekilde cevaplayacağım arkadaşlar. Türkiye'nin iç siyasetinde önceleri Mısır'la neden görüşmüyorsunuz diyenler şimdi Türkiye geri adım attı, neden Mısır'la görüşüyorsunuz moduna girmiş durumdalar. Ancak karşılıklı olarak bütün restlerin çekildiği bir ortamda bile Türkiye ve Mısır istihbarat düzeyinde de olsa hiçbir zaman diyaloğu tamamen kesmedi. İkili ticaretimiz de aksine artarak devam etti Mısır ile. Bunun da tek bir nedeni var. O da şu. Türkiye'nin Mısır halkı ile hiçbir zaman problemi olmadı. Liderlik ilişkileri bu konunun tamamen dışındadır. Bizim problemimiz Mısır'da sadece cuntacılarla oldu. Devlet aklı bazen sert setler çekmeyi, bıçak sırtı ilişkiler geliştirmeyi gerektirir. Mısır'la bugünleri yaşıyor olmamızın sebebi olan çok kritik tarihler ve olaylar var. Bakın medyada çok konuşulmayan fakat Türkiye-Mısır ilişkilerini bıçak gibi kesen çok önemli tarih ve olaylar nelermiş? Şimdi bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi ilk önce Mısır halkıyla tarihi bağlarımızın özeti niteliğinde bir konuşmayı, ardından böylesine ilişkimiz olan bir ülkeyle aramızı kim bozmuş, neden bozmuş, nasıl bozmuş buna bakacağız. Hüsnü Mübarek'ten sonra Mısır'ın seçimle başa gelen ilk Cumhurbaşkanı Muhammed Mursi o dönem koltuğuna oturduktan sonra Ankara'ya davet edildi. AK Parti kongresine denk gelen bu ziyarette Muhammed Mursi de AK Parti kongresinde bir konuşma gerçekleştirdi. Bakın konuşma paragrafını aynen aktarıyorum. Dilediğiniz yerden araştırabilirsiniz. Ne eksik ne fazla. Bütün dünya şu anda bizim gözümüzün içine bakıyor. Bu toplantıda bir araya gelmemize vesile olan Allah'a hamdolsun. Türkiye ve Mısır halkı arasındaki güzel ilişkilere bütün dünya şahit olmalıdır. Türkiye'nin desteği çok önemli. Türkiye ve Mısır halklarının arasındaki ilişkiler çok güçlü ve derindir. Biz bununla gurur duyuyoruz. Kardeş ülke Türkiye ile ortak hedeflere ilerlerken Filistin meselesine destek olacağız dedi Muhammed Mursi. Şimdi Mısır halkının seçtiği Cumhurbaşkanı'nın yaptığı bu konuşma Mısır halkı ile Türkiye halkının arasında bir sıkıntı olmadığının en büyük göstergesiydi o dönem.
Ancak işte ne olduysa bu ziyaretin ve bu konuşmanın ardından ve sonrasında ise Muhammed Mursi'nin Mısır'a döndükten sonra Türkiye lehine attığı adımlardan sonra oldu ve Mısır'da fırtınalar koptu. Peki ne oldu? Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Mursi Doğu Akdeniz konusunda bir anlaşmaya vardılar ve bir planı uygulamaya koydular o dönem. İşte Mursi Mısır'a döndükten sonra harekete geçti ve plan için bazı adımları atmaya başladı. Tam da bu dakikadan sonra dünyaya demokrasi dersi verdiğini sananlar demokratik bir seçimle başa gelen Mursi'yi devirmek için düğmeye bastılar. Peki Mursi bu emperyalistleri neden kızdırdı? Türkiye lehine hangi hamleleri yaptı ve bu noktaya geldi? Şimdi de buna bakacağız. Mursi Nisan 2012'de mübarek döneminde İsrail ile yapılan doğalgaz sevk anlaşmasını tek taraflı uygulamadan kaldırdı. Peki öfkeden kim oturup kalktı dersiniz? Tabii ki İsrail. Daha bitmedi. Ardından Mursi 2003 yılında Mısır ve Rum yönetimi arasında imzalanan deniz yetki alanları anlaşmasını tamamen iptal etti. Peki Mursi bunları neden yaptı? Asıl plan neydi? Mısır'ın tüm yetki alanlarındaki doğalgaz ve petrol sismik araştırmaları ve bulunan rezervlerin işletilmesi konusunda ortak hareketle Türkiye ve Mısır arasında bir anlaşma yapılacaktı ki tam bu noktada Türkiye'yi Akdeniz'deki bu pastadan mahrum bırakmak isteyen ABD ve İsrail Şer İttifakı devreye girdi. Mursi'nin Rumlarla yapılan anlaşmayı iptal etmesinin üzerinden 2 ay geçmişti ki Mısır'da bir anda sokaklar karıştırıldı ve ardından gelen süreçte İsrail eliyle 3 Temmuz 2013'te Mursi askeri bir darbeyle koltuğundan indirildi. Darbeyi işimize gelmeyen Türkiye-Mısır ittifakı nedeniyle yaptık diye açıklamadılar tabii ki dünyaya. Ne dediler peki? Aşırı dinci Müslüman kardeşler ülkeyi ele geçiriyordu, buna engel olduk dediler. Maske buydu. Peki ne oldu sonra? Kukla Sisi koltuğa oturdu ve İsrail, Yunanistan ve Rum kesimiyle tekrar anlaşmalar peş peşe geldi. Gaz forumunu da kurup Türkiye sen bölgeye girme dediler. Alakasız bir şekilde bu sebeple gövde gösterisi için İngiltere, Fransa bile bölgeye askeri gemilerini gönderdi. Ne için? Türkiye'ye gözdağı vermek için. İşte bu sürecin ardından Türkiye S-400'leri alıp namlularını Akdeniz'e çevirince hop oturup hop kalkan bir tek ABD kaldı şu anda. Akdeniz'de 150'ye yakın donanma gemisi gönderenlerin hiçbiri yok şimdi. Peki niye? Çünkü eğer savunma sanayin güçlüyse Türk ordusu için hepsi fasafiso bu devletlerin.
Peki köklü ve güçlü bir devlet aklına sahip Türkiye ardından ne yaptı? Batı'nın karıştırdığı Libya'ya Trablus hükümetiyle anlaşarak asker soktu ve burada Fransızlara ve İtalyanlara, ayrıca Kukla Birleşik Arap Emirlikleri ve Mısır yönetimine tarihi bir ders verdi. ABD bu süreçte Afrikom birliklerini çoktan Libya'dan çıkarmıştı bile. Hemen ardından tabii ki Libya ile yapılan MEB anlaşması geldi Türkiye'den. Cevap net. Beni Akdeniz'den dışlamaya kimsenin gücü yetmez. Önünüze seti çekerim, bulduğunuz gazı satabilmek için Afrika'nın etrafında size tavaf gibi tur attırırım dedi Türkiye. Dedi mi? Dedi. Yaptı mı? Yaptı. Şimdi soruyorlar, Türkiye madem geri adım atacaktı neden baştan beri Sisi ile görüşmedi o zaman? Türkiye zulme zulüm demeseydi, Sisi ile diyaloğu kesmeyip ilişkilere devam etseydi, Batı ya da Atlantik ya da Sisi Akdeniz konusunda Türkiye'nin önüne kırmızı halı mı serecekti? Ben soruyorum şimdi. Bu konu üzerine kaç tane video yaptım. Bugün bile hala gurur yapıp satamadıkları gazı kendi çıkarları doğrultusunda Türkiye üzerinden satmak isteyenler şimdi Türkiye'de aynı senaryoları deniyor ve hala gurur yapıp mecbur olduğu halde Türkiye anlaşmasına yanaşmıyor. Kim bu? Tabii ki İsrail. Ama bugün ekonomisi daha kötü olan Mısır gibi bu gazı satabilmek ve Akdeniz'den daha fazla pay alabilmek için İsrail de Türkiye'nin kapısına gelecek, göreceksiniz. Biden gelmesin diye adeta dua eden İsrail dahil Orta Doğu ülkeleri son bir yıldır bir güven bunalımına girmiş durumdalar ABD yönünden. Son dönemde Katar'la diyaloğa geri dönenlere Suudi Arabistan, Mısır ve Birleşik Arap Emirlikleri gibi ülkelerin Türkiye hakkında yaptıkları hassas ve sıcak açıklamalara dikkat edin. Göreceğiniz tek şey şudur. Akdeniz'de kesinlikle geri adım atmayan ve her zaman dik duran ülke Türkiye kazandı ve kazanmaya devam edecek. Türk devleti Yunan ve Rum'a bile müzakere şansı verecek kadar kudretli bir devlet. Ama onların anladığı dil başka. Onlar şimdi sırasını beklesinler. Şimdi son olarak anlamamız gereken konu şu. Özellikle Türkiye geri adım attı diyenlerin Mısır-Türkiye gerginliğinde maskenin ihvan, asıl konunun ise Akdeniz olduğunu bilmeleri gerekiyor. Bakın iki tarih vereceğim, bu konu tamamen kapanacak, emin olun şimdi. Mısır 11 Ağustos 2020 tarihinde Yunanistan'la yaptığı deniz yetki alanı anlaşmasında Meis Adası'nı anlaşmanın dışında tutmuştur. Ayrıca 27 Şubat 2021'de yine Yunanistan'la yaptığı anlaşmada 18. parsele Mısır rezerv koymuştur. Neden? Çünkü bu parsel Türkiye'nin deniz yetki sahasına denk geldiği için.
Şimdi tüm bu yaşananlar ve Türkiye'nin adımlarından sonra Türkiye geri adım attı diyenler, ayrıca zamanında İhvan'a küfür edip bugün Türkiye Sisi ile anlaşıp İhvan'ı satacak diyenler bize komediden başka bir şey yaşatmıyor şu anda. Neden sizce? Çünkü İhvan 2 yıldır Sisi yönetimiyle görüştüğünü açıklayalı yıl oldu. Çünkü İhvan Mısır-Türkiye diyaloğu bizim de işimize gelir açıklaması yapalı aylar oldu. Şimdi sorma sırası bizde dostlar. Ne Mısır ne Yunanistan Libya'yı Türkiye konusunda ikna edemedi. Anlaşmadan çekilin, biz at koşturalım bu bölgede diye. O zaman sorumuz da şu olsun. Şimdi kim geri adım attı? Mısır-Türkiye normalleşmesinden ne bizim içimizdeki kuklalara ne de ağababaları emperyalistlere ekmek çıkmaz. Benden söylemesi vesselam. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Destek için abone olmayanlar kanalıma abone olabilirler. Yeni bir derin mevzu analizine kadar sağlıklı kalın. Allah'a emanet olun dostlar.